Bu seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı görmek istersiniz?
Recep Tayyip Erdoğan'ı görmek istiyoruz.
Niçin?
Niçin? Huzur var. Ben bir sürü koalisyon gördüm. 40-50 senedir var görüyorum ben. 6 ayda bir seçim. Olmaz. Hep seçim, koalisyon, koalisyon. Bundan hiçbir şey olmaz. Bunlar yapamazlar. AK Parti olmadan hiçbir şey olmaz.
Seçimlerde Recep Tayyip Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Türk milletine bakan şimdiye ben hiçbir siyasetten kar görmedim, zarar görmedim. Burada evimiz var, barkımız var, kapıya bakıyor, anaya bakıyor. Hem babamız hem anamız hem milletin şeyleri birliği, akrabaları, herkese maaş var. Bunu inkar edersek Allah rızası için.
Bu seçimlerde Recep Tayyip Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu görmek istersiniz?
Vallahi bizim başımızdaki geri başımıza gelsin. Biz kılıcı mılıcı bilmek yavrum. O kendini yönetsin önce. Demin de dedim ya.
Neden?
Tayyip. Tayyip. Ne derse etsin, pahalılık olsun, bu olsun, bu olsun. İnşallah Türkiye'miz düzelecek, düzelir. Ne diyeyim yavrum işte durum bu yani ortada. O önce kendini yönetsin yani.
Bu seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Neden? Çünkü kadınlara yönelik çok desteği var.
Bu seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Çünkü ona verdiğim için yani.
Bu seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
İkisi de değil. Ben Muharrem İnce'yi destekliyorum.
Neden?
Artık gençlerin gelmesini istiyorum. 70 yaşındaki insanlar istemiyorum. Atatürkçüyüm. Muharrem İnce'yi destekliyorum.
Tamamdır.
Hangi kanal?
Tokat TV.
Tamam. Teşekkürler.
Seçimlerde Recep Tayyip Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
İkisi de kötü de hiçbirine vermeyiz.
Kime vereceksin?
Osmanlı Padişahı, Osmanlı Padişahı'na veririz.
Bu seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Valla Tayyip çok şey oldu yani artık. Garibanı çok ezdi.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Valla garibanı ezme, garibanı çok ezdi yani. Çok garibanı ezdi. Ezmese iyi olurdu yani.
Bu seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip'i ben seçiyorum.
Neden?
Çünkü Recep Tayyip 2023 yılına kadar Milletimize, halkımıza çok çok yaptılar. Çünkü ben okudum, ben Tayyip'in sayesinde ben memuriyeti ben kazandım. Kendisi seni de tüm Türkiye seviyor. Ben onu ben sevdiğim için ben onu ben seçmek zorundayım.
Bu seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kemal Kılıçdaroğlu. Türkiye başka türlü demokrasiye geçemez. Tamam.
Bu seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Abla nedeni 12. kez Cumhurbaşkanlığına çıkan birine ben oy vermem.
Bu seçimlerde Recep Tayyip Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Bizim başımızdaki liderimiz o. Allah razı olsun. Türkiye şu anda yollarımız güzel, hastanelerimiz güzel. Aylıklarımızı düzenli alıyoruz. Ha, biraz kriz oldu ama ona da artık o şey, dünyanın krizi var ya, bir tek Türkiye'nin değil. Ölene kadar Recep Tayyip Erdoğan.
Sizin görüşünüz nedir?
De aynı sonuna kadar Tayyip Erdoğan.
Seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Siyasiye girmiyoruz.
Kısa cevap verseniz.
Ya siyasiye girmiyoruz. Ya.
Siz?
Ben Erdoğan'a vereceğim inşallah.
Erdoğan.
Evet, aynen.
Sizin?
Ben de Erdoğan'a veriyorum.
Bu seçimlerde Recep Tayyip Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
İnşallah Recep Tayyip Erdoğan diye düşünüyoruz.
Neden?
Yaptığı işlerden, çalışmalarından dolayı her türlü memnuniyetimiz var. Biz daha önce İstanbul'da yaşadık. Onların dönemlerinde çok iyi yaşadığımız için bilgimiz.
Bu seçimlerde Recep Tayyip Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Çünkü yaptığı hizmet hep ortada. Biz sürekli daim devamlılığını istiyoruz. Çünkü biz hastaneler, hangi birini anlatayım ki yapılan hizmet? Şurada akşama kadar anlatsam bitmez.
Bu seçimlerde Recep Tayyip Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan tabii ki.
Neden?
Aldırmayın korkakların tatsız lafına, güvenmeyin Millet İttifakı'nın geçmez lafına, katılın ki reisin kutlu safına her derdin dermanı bağa dönesin. Devlet, millet ortada demeye gerek yok. Daha nedeni aramak mümkün mü?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.